saygı duruşu ve istiklal marşı, törenin sona ermesi, çelenklerin Atatürk anıtına konulması, nazili kaymakamlığı çelengi, Belediye Başkanlığı Çelengi.

Türk'ün önderliğinde kazanılan ve Yüce Türk Ulusu ile Kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri'nin gücünü tüm dünyaya gösteren 30 Ağustos Zafer Bayramı ve Türk Silahlı Kuvvetleri Günü'nün 90. yıldönümünü kutlamak için bir aradayız. Ulusumuzun insanlık tarihi ile yaşın, her sayfası şanla, şerefle dolu, modern Türkiye Cumhuriyeti'nin temellerinin atılmasına vesile olan eşsiz zaferin 90. yıldönümünü kutlamanın kıvancı ve gururu içerisindeyiz. Bu zafer 90 yıl önce bugün kadınıyla erkeğiyle topyekun milletin canla başla savaşarak düşmana Türk milletinin bağımsızlık uğruna neler yapabileceğini gösterdiği ve Atatürk'ün liderliğinde milli birlik ve beraberliğin tam ve inanarak sağlanmış olmasının mutlak bir sonucudur. 30 Ağustos yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış bulunan Türk milletinin yeniden ayağa kalktığı ve şahlanarak başlattığı ölüm kalım mücadelesinin zaferle taşlandırıldığı gündür. Bir ocağımız sönse bin ocak yakacağız. Bu zaferi bizlere armağan eden bu topraklar üzerinde özgürce yaşamamızı sağlayan başta Ulu Önder Atatürk'e aziz şehitlerimize kahraman gazilerimize minnet ve şükranlarımızı sunuyor. Tanrı'dan rahmet diliyoruz. Bu vatan için hayatını veren bütün şehitlerimizin ruhu şad olsun. Arz ederim. Bütün cephede verdik savaşı. İzmir'de e döktük kalleşi. Dünyanın yok bu şey. Böyle bir savaştan kafana çıktı. Atatürk'ün ordusu korkmaz düşmandan. Gazi Mustafa Kemal'i başkumandan. Vatan için sene sene ölmeye hayran oldu dünya Mehmetçiğe. Böyle bir savaşta zafer çıktık. Genç ihtiyar kadın savaşa girdik. İzmir'de yürüyene dilini döktük. Bunca şehit verdik, zaferi gördük. Böyle bir savaşta zafer çıktık. Dünyaya Türk'ün gösterdik. Güzel vatanı düşmanlara vermedik. Kar kurtarmadan vatanı bizlere vermedik. Böyle bir savaştan zafer çıktık. Silahımız kıttı. Cephane kıttı. Vatan için herkes kanla kıttı. Yendi düşman ne kattı. Böyle bir savaşta zafer çıktık. Allah Allah! Ne mutlu Türk'ü yerine? O çelik süngülerle yuvaları dağılmış yılmaz bir avuç elle. Kıpkızıl ufuklardan taştı al bayrağımız. Herkes bir ev delikanlı. Diriler şerefli, ölüler şanlı. Yurt için dövüşen başı dumanlı, her zaman bu şandan o şana gider. <laughs>